Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hayırlı işler Müslüm Usta.
Teşekkür ederim abi, hoş geldiniz.
Maşallah çeşidi bol atmışsın.
Abi hizmete tam gaz devam. Ne yapalım? Sokağa çıkma yasağı geliyor.
Aynen.
Biz de
Ee, bu
memleketimize, evlere hizmet etmek için elimizden gelen en güzel şekilde yapmaya çalışacağız inşallah.
bu yasakta evlere paket yapıyormuşsunuz.
Tabii tabii. Evlere paket
Evet, paket servisi var. Evet, çeşitlerimiz.
hem de uygun fiyatlarda yüz gram et on lira dürüm.
Bir, bir dakika.
yüz gram üzeri, kilo üzeri çalışmalarımız var şu anda.
Evet. Bu Adana'nın bir şişi on lira, değil mi?
on lira abi, yüz gram, evet.
yüz gram.
Net yüz gram abi.
Tavuk
Tavuk sekiz lira bir şiş abi.
sekiz lira.
O da normalde yüz yirmi yüz otuz gram.
Evet. Evet.
Kuşbaşı aynı şekilde yüz gram. yüz gramı on lira.
on lira, on lira.
Hı hı.
Ciğerimiz var.
Ciğer var, yürek var.
Günlük taze, demin gördüm asmıştınız.
Tabi tabi taze, şu anda ustamız saplıyor yani, yenisi geliyor.
Evet.
Ciğerleri getirin çocuklar. Aynı şekilde kasap.
Kasap köftenin porsiyonu ne kadar? Veya dürüm, dürüm mü?
Dürümü on, dürümü on lira kasap köftenin ama içini bol atıyoruz abi. Normalde yüz elli gram içine atıyoruz.
Evet.
on lira alıyoruz.
Evet, o şişleri bir görelim.
Tabi ciğerlerimiz buyurun.
Evet.
Kuzu ciğerleri.
Taze günlük demin e, mezbahada geldi gördüm.
Tabi tabi yeni geldi mezbanemize.
Evet, evet. Evet.
Abi. Her bir şey. Dur bunun paspasını bir yıkayıp şöyle temizleyelim abi.
Evet. Yesemek Tülmenüyük tanıtımı da var.
Aha, evet abi.
Evet, çok güzel ortam.
Açık müzemizin tanıtımını dışarıda gelen misafirlerimiz oluyor, en azından görmeleri iyi oluyor.
Evet. Kitabesi de var.
Tabi tabi tabi.
Çok güzel. Evet. Döner dürümümüz ne kadar Müslüm Usta?
Döner dürümlerimiz.
Dur. Döner dürüm ne kadar?
yedi T L abi.
yedi lira.
Hı hı.
Evet.
Pide, lavaş, somun ekmek fark etmez.
Fark etmiyor.
Tabi fark etmiyor. Ee, çöpe yıldızı var.
Kolay gelsin usta.
Ne çöpe bakmadım. Çöpe yok.